Selam. Sınava hazırlık süreci boyunca okullarınız, dershaneleriniz, öğretmenleriniz ve aileleriniz ile sınavda çıkacak soruları çözebilmeye odaklı çalışacaksınız. Binbir fedakarlık yaparak bu sınava aylarca hazırlanacak olmanıza, hatta yıllarca hazırlanmış olmanıza rağmen sınav anını yönetmek için herhangi bir şey yaptınız mı? Sınavda tek başınızasınız ve öncesinde birçok deneme sınavına girecek olmanıza rağmen asıl sınav sizin ilk gerçek tecrübeniz olacak. Sınav esnasındaki stresle başa çıkabilmek performansınızı doğrudan etkiliyor ve bu stresle nasıl başa çıkacağınızı bilmediğiniz durumda geleceğinizi riske atıyorsunuz. Sınav anındaki stresini yönetememesi nedeniyle her yıl potansiyellerinin altında performans gösteren binlerce genç hiç istemedikleri okullara gitmek, hiç istemedikleri meslekleri yapmak, özetle hiç istemedikleri hayatları yaşamak zorunda kalıyorlar. Ancak bu sorunu çözmek için yalnız değilsiniz. Videolarımda hem sınav öncesindeki hem de sınav anında stresinizi yönetmenize yardım edecek birçok tekniği paylaşacağım. Siz de bu etkili stres yönetim tekniklerini öğrenmek ve tüm potansiyelinizi kullanarak sınavda rakiplerinizden bir adım öne geçmek istiyorsanız beni takip edin.